Biraz muhalif estiğinden dolayı herhalde aklımızda böyle sıkı tutmamız, kontrol altına almamız, aman kaçar deyip de böyle pek çok eskortla, onun eskortu nedir? Sürekli müzakere, sohbeti canan, işi evirip çevirip hep Allah'a, peygambere bağlama. Bunlar da onun eskortu. Haramilere çaldırmama, kapkaççılara çaldırmamanın yolu bu. Dolayısıyla değerler yetim haline gelirsiniz. Kıymetler yetim haline gelirsiniz. Şimdi rüzgarlar böyle muhalif estiğinden dolayı bazen duyguda savrulmalar olabilir. Düşüncede savrulmalar olabilir. İfadede, beyanda savrulmalar olabilir. Bunları hesaba katarak savrulmamaya karşı kararlı durmak lazım. Doğru bildiğimiz şeyler vardır. Nedir mesela örnek, canlı misal arz edeceğim şey? Siz doğru bildiniz bunu. Mesela kendi kültürümüzü, değerler mecmuamızı, değerler makulemizi bütün dünyaya duyuralım, anlatalım. Bizim böyle bir şeyimiz var. Dayatmayalım, misyonerlik yapmayalım. Demek, batıla meyletmek demektir. Bu doğruysa yıkalım o okulların hepsini, batıl bu. Açılımı durduralım, batıl bu. Allah hesabını sorar. Bu sana ait bir şey değil ki. Birileri tarafından bugüne kadar oluşturulmuş, geliştirilmiş bir sistemin hali hazırdaki konjonktürel şeklinden ibaret. Bugünkü format sadece belki bu zamana bakıyor. Ama değişik formatlar içinde bu. Efendim zindanlarda bu mevzuda otuz beş sene pes etmeyen insanların sahi gayreti var. on dokuz defa zehirlenen insanların sahi gayreti var. Onun etrafındaki o nur halesi insanların sahi gayreti var. Bu açıdan da buna karşı alakasız kalamazsınız. Bu hakka karşı alakasız kalma demektir. Müdafaa edeceksiniz onu. Mutlaka müdafaa edeceksiniz. Ama müdafaa ederken birine saldırma, naseza nabeca sözler söyleme değil. Hatta birileri kalksa bu mevzuda size nabeca naseza sözler söyleseler bile, birileriyle müşterek belli projeler realize ediliyor. Falanla, Sam amcanın çocuklarıyla, Yam amcanın çocuklarıyla, Tam amcanın çocuklarıyla. Siz bunları nereye alır yerleştirirseniz yerleştirin. Manası anlaşılıyor bunun. Bu mevzuda meseleye basitçe yaklaşmak icap etse, ben de on on beş yaşındaki halime göre eğer konuşmam icap etseydi, eğer birinin, benim gibilerin bu türlü iştirakler içinde zerre kadar hissesi varsa Allah bin defa kahretsin.
Yoksa öyle diyenler, işte onu demeye cesaret edemiyorum. Çünkü nasıl olsa Allah'a havale edilmiş o işte şimdiye kadar haksız ilişenler bulmuşlardır. Ben Allah'ım sav onların başından o belayı diye dua ediyorum. Bu hakkın müdafaa edilmesi lazım. Ne var ki üsluba dikkat etmek lazım. Üsluba dikkat etmek lazım. Evet, bu doğrudur. Biz bunda ısrar ediyoruz. Bu yanlışsa şayet Allah aşkına, peygamber hatırına, dinin hakkı için buradaki yanlışı siz söyleyin yani. Okuma salonlarındaki yanlışı söyleyin. Kültür lokallerindeki yanlışı siz söyleyin. Eğitim yuvalarındaki yanlışı siz söyleyin. Okullardaki yanlışı siz söyleyin. Bu okulların hiçbirinde uyuşturucu kullanan yok. Hiçbirinde içki içen insan yok. Bu bizim geçmişten gelen değerlerine bağlı toplumumuzun temel değerlerine saygının ifadesidir. Bu doğruysa şayet bunu müdafaa etmek lazım. Ha bunların içinde bir yanlış varsa insaflı olan insanlar şurası yanlış, bunu düzeltin falan der. Şu doğru değil, bunu düzeltin der. Bu doğru değil, bunu düzeltin der. Bu açıdan da fırtınaların muhalif estiği bir dönemde belki çok değişik böyle hortumlara maruz